Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Adana'dan herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomda tavuklarımda, seramalarımda eş değiştirme yapacağız hep birlikte. Bir de arkadaşlar bir tane biliyorsunuz kar yağdı horozum var. Geldi geleli tünekte. Çünkü kümesin alfası görmüş olduğunuz ispenç horozum. Onu aşağıya almıyor. O hayvan karnını gece yarısı herkes tüneye çıktığı zaman sabit yanan lambalar sayesinde gece yarısı aşağı inerek ihtiyaçlarını karşılıyor. Böylelikle erkeklik olarak verim alamıyorum. Ee, onun için de bu videoda bir sistem geliştireceğim. Ve görmüş olduğunuz iki tane siyah kızımızı o oğluma vererek şuradaki büyük kafese kapatacağım. Böylelikle yukarıda korkudan aşağı inemeyen horozumun e, yavrularını almış olacağım. Görmüş olduğunuz blue horozumun da üç tane dişisi kendisine kalmış olacak. Böylelikle döle de yetişmiş olacak ve bütün yumurtalarımız döllü olacak. Ee, böyle bir karar aldım. Hem eş değiştirme hem de boştaki horozumuzu değerlendirme. Sizler de bu şekilde kümesinizin verimini benim yaptığım gibi yaparak yükseltebilirsiniz. Unutmayın ki her şey bizim elimizde. Böylelikle hem yukarıdaki horozum da mutlu olmuş olacak. Ben çünkü onun yalnızlığını e, uzun süredir izliyorum. Bu oğlumuz alfa olduğu için ona rahat vermiyor. Ve ben de bundan rahatsızlık şu şekilde duymuyorum. Ben zaten Blue Mottle çok sevdiğim için ee, bu hayvanlardan da kar yağdı yavru alabileceğim için o horozum orada tek başına kalıyordu. Ama artık yeni bir sistemle yeni bir devre başlıyoruz hep beraber. Şimdi eş değiştirme seramalarda başlayalım. Şu seyyar tüneğimizi kenara alalım. Arkadaşlar biliyorsunuz siyah kar yağdı yavru alabilmek için beyaz horoz satın aldık ve benekli siyah beyaz tavuğumuza vurduk. Yine de kızıl siyah bir yavru aldık ve çok da fazla yavru alamadık. Ve bu da uzun süre olduğu için ben yedekte duran boşta horozumu, yani bu tavuğumun ilk horozunu ona vurmuştum. Ve hala yavru alamıyorum. Yumurta çok fazla alıyoruz ama yavru alamıyoruz. Bu yüzden tekrar beyaz horozu siyah tavuğumuzla birleştireceğiz. Görmüş olduğunuz kahverengi horozu da kendi kahverengi eşine birleştireceğiz. Hemen başlayalım o halde. Gel bakalım yakışıklım.
Hayvanlarıma koskocaman bir maşallah bekliyorum. Ve beyaz horozumuzu yakalayalım. Evet. Kar beyaz oğlumu yakaladım. Yerine koymadan önce bir tüyo daha vermek istiyorum. Hayvanların çiftleşirken zorluk çekmemesi için anüsünün etrafındaki tüyleri makasla kısaltıyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle birleşme tam, tam anlamıyla gerçekleşmiş oluyor. Tavuk ve horozlarda bu söylediğim sistemi yaparsanız daha çok döl oranını yükseltmiş olursunuz. Evet, oğlumuzu oraya koyarak diğer oğlumuzu da yakaladım. Harika gözüküyor. Yine anüs bölgesini tertemiz yaptım. Ama şöyle görüyorsunuz, savaş kemikleri inanılmaz uzun. Bir başka videoda yine sökme yöntemini ben yaklaşık bir beş altı sene önce çekmiştim. Ara ara da çekmiştim. Tekrar yenisini e, çekeceğim arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu oğlumuzu da yeni kafesine, ilk eşine teslim etmiş oldum. Harika oldu. Şimdi aynı şekilde siyah tavuklarımızın e, anüs bölgesini temizleyerek göstereceğim size. Ve yeni yerlerine koyacağız. Sulukları dışarıdan zaten içeriye giriyor bir kısmı. Yemliğimiz orada gördüğünüz gibi. Tavuklarımızı da oraya koyacağız. İsterseniz önce bu işlem için horozumuzu yakalayalım. Evet, bu oğlumu da yakaladım. Efsane bir horoz. Yine temizliğimizi yaptık. Ayakları, paçaları on numara, harika bir ispenç horoz. Ve artık yeni yuvasına yerleştirmiş olduk. Şimdi ona eşlerini getireceğiz. Evet, ilk tavuğumuzu yakaladık ve hafiften sakal yeme problemi olduğunu da gördüm. Ne yaptım? Hemen gaga budama işlemini de gerçekleştirdim. Görüyorsunuz gagayı uçlarını tırnak makasıyla kısalttım. Anüs bölgesinde temizledim. Şimdi bu kızımız artık bu oğlumuzla yaşayacak. O kadar yalnız kalmış ki nasıl tavuğa kor yapıyor özgürce. Şimdi diğer siyah kızımızı da aynı işlemi yapalım. Evet, diğer kızımı da yakalayıp gaga budama işlemini yaptım. Anüsünü temizledim. Ve Bismillah, horozumuzun ikinci tavuğunu da kendisine verdik. En azından kar yağdı yavrular alacağız. Suları orada, yemlerini vereceğim. Bu işlemde bu kadar bitti ve ben diğer tavuklarımın gaga budama işlemini yapacağım. Tüy yeme sorununu en güzel bu şekilde çözüyoruz çünkü.
Eş değiştirme işlemimiz bitti. Ve eşleme işlemimiz de bitti. Gördüğünüz gibi bunlara kafes çok büyük arkadaşlar. Canları sıkılmaz. Diyelim ki ben rahatsız oldum. Ortadaki bölmeyi kaldırırım. İki kafesi tek yaparım. Hiç sıkıntı da değil. Ee, bunlardan almış olduğumuz burada bir kar yağdı civcivimiz var. Onların da son durumunu paylaşayım sizlerle. Bakın burada bir tane blue motlet civcivimiz var. Yanında arkada beyaz civcivimiz var ve kar yağdı civcivimiz var. üç ayrı renk ispenç civcivimiz var. Kendilerini kurtarmış, bir aya yaklaşmış. Onları sahiplenmek isteyenler sosyal medya üzerinden Facebook ya da Instagram'a Resul Hoy yazarak bana ulaşabilirler. Gördüğünüz gibi kümesimiz yine yumurta kaynıyor bin maşallah. Yakın zamanda birleştirmiş olduğumuz eşimiz de var. Artık kızımız yumurtaya başladı ve eşine birleştirdik. Eşi de inanılmaz sempatik bir erkek. Beni de çok sever. Hareketlere bakın, hareketlere. Kız. Bak bak bak. Oğlum seviyor dedim, dövüyor demedim. Seni yerim. Evet, bu şekilde kümesimizin son durumunu da paylaşalım. Gördüğünüz gibi çim bıldırcınlarımız yine bol miktarda var. Sahiplenmek isteyenler aynı şekilde sosyal medyadan ulaşabilirler. Yine bol miktarda ve kuluçkaya düşmüş bir sürü çim bıldırcınlarımız var. Şöyle göstereyim. Tavana kadar bıldırcınımız dolu. Bin maşallah. Allah sizlere de nasip etsin dostlarım. Bütün çiftlerimizi çektik. Burada da bir çiftimiz var. Onları da çekelim. Onlara da koskocaman bir maşallah bekliyorum. Maşallah bu serama çiftime de. Onlar yumurtalarını yesinler. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Bir gümüş. Bir de buf zibritimiz var. Horoz, ikisi de tek kaldığı için sahiplendirilecek. Onlar da bu şekilde gözüküyor. Harikalar. Onları da sahiplenebilirsiniz. Bitti mi? Bitmedi. Görmüş olduğunuz bu kafeste tabii ki sahiplendirilmeyecek. Ama son durumlarını paylaşmak istiyorum. İki dişi bir erkek seramalarımızın son durumu da bu. Dişilerimiz yumurtaya yaklaştılar. Maşallah hepsine. Kümesimizin son durumu da buydu. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.